Narsistle ilişkide her zaman bir şeyler saklanır, gizlenir. Yani narsist tarafından yapılır bu işlem. Zaten bir narsistle ilişkiniz varsa bunlar size şimdi çok tanıdık gelecektir bu söylediklerim. Ee, hep böyle kapalı kapılar ardında fısıltılı konuşmalar olur ailesiyle. Ee, ya da telefonda şifre olur. Genelde yüzde doksan dokuz. Ee, telefonda şifre olmuyorsa bile bir bakarsınız ki birisiyle mesajlaşmış, ha, bugün o mesajı silmiş. Ya da e, yani ekonomik anlamda tamamen kapalıdır zaten. Hiçbir zaman şeffaf olmaz. Böyle sanki böyle gizemli, saklı bir kutu gibidir. Belki de bu kadar saklı bir kutu gibi olması da sizi cezbeder ilk etapta. Ama sonrasında bu size çok fazla rahatsızlık vermeye başlayacaktır. Neden bu şekilde davranır? Şimdi ona gelelim. Yani bilmenizi istemediği bir şeyler var. Sakladığı, gizlediği, e, mesela ailesiyle ilgili hiçbir şekilde kötü bir şey duyamazsınız. Kötü şeyleri anlatmaz. Hep güzel şeylerden bahseder. Şöyle güzel çocukluk yaşadım, böyle güzel çocukluk yaşadım. Ee, anlatanlar olabilir. Anlatanlar da gizli narsisttir. Gizli narsistlerde şöyle bir durum vardır. Beni ne kadar mağdur ettiler deyip kurban psikolojisiyle, e, yoksa hani ben daha iyi bir yerlere gelirdim, benim kıymetimi bilmediler gibi bir e, manipülasyon yöntemi vardır kurban psikolojisine girip. Ama açık narsistler, yani bu bildiğimiz narsistler de e, her şeyi güzel gösterme, e, kötü olan tüm şeyleri gizleme gibi bir durum söz konusudur. Peki neden bu şekilde yaparlar? Çünkü zaten patolojinin sebebi de budur. Yani e, bir sorun var, bir istismar yaşamış muhtemelen sıfır ile altı yaş arasında, belki ergenlik döneminde. E, bu istismarı kendisinden bile gizleyen biri var karşınızda. Sizden değil sadece, kendisi de bunun üstünü örtüyor. E, yani yaramız var. Her zaman bu örneği veriyorum. Yaramız varsa sağlıklı bir insan der ki benim yaram var. Ben sıfır ile altı yaş arasında şöyle bir travma yaşadım. Bunu çözmek istiyorum, bunu iyileştirmek istiyorum, bunu şifalandırmak istiyorum. Ya da işte elim kesildi, işte bunu bantlarım, temizlerim, tentürdiyot sürerim vesaire vesaire. Ama narsistin yaptığı o kesiğin üstünü örtmek, o kesiği görmemek, acıyı yok saymak, kötü olan şeyi yok saymak ve oradaki o kesiğin artık e, ilgilenilmeyerek, işte üstü örtülerek, mikrop kaparak tümörleşmesi diyebiliriz. Yani kişi e, gördüğü istismarı yok sayarak kendisini e, değersizleştirenlerin o değersizleştirdiğini yok sayarak, bunu inkar ederek, hayır ben çok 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 değerliyim, ben hepinizden değerliyim. Ya ben var ya ben, benim yanımda siz kimsiniz? Sizin esameniz okunmaz şeklinde tam tamına inkar edip tam zıttını e, kabul edip oradaki o yarayı, oradaki o travmayı kapatmak. Kendisinden bile bunu saklayan bir kişi elbette ki sizden de bunu saklayacaktır. Ve bunu saklama, acıları saklama adeti, gerçekleri saklama adeti bir insana bir kere yapışmaya görsün. Bu noktada da zaten belirli bir dozda yalancılık da başlıyor. Çünkü e, gerçekleri saklayıp farklı bir şey gibi lanse etmek aslında bir nevi e, kandırmak değil mi? Hem kendini kandırmak hem başkalarını kandırmak. Ve bu noktada da yalancılık çok daha kolay diğer insanlara göre narsiste başlayabiliyor. Ve yalancılık başladığında her şeyi kendi menfaatine göre e, tasarlayan bu kişi e, dolayısıyla ekonomik anlamda da diğer noktalarda da e, karşı tarafı hem kontrol edebilmek adına, karşı tarafın eline koz vermemek adına ki normalde sağlıklı bir insanın bu şekilde düşünmemesi lazım ama narsist her zaman aman eline koz vermeyeyim şeklinde bir düşünce sistemine sahip olduğu için bu şekilde anlatıyorum. Her şeyi gizler, her şeyi saklar. Ekonomik anlamda işte sürekli bir yok, bende yok diyen narsistler de vardır. Karşı tarafı sömürebilmek adına ben de çok var ama sana vermiyorum diyenler de vardır. Çok farklı farklı boyutları vardır bunun ama genelde şeffaf olmazlar. E, genelde sizi kullanan taraf olurlar. Ekonomik anlamda sizi sömüren taraf olurlar. E, o kadar maddi durumları iyidir. Kendi yan, yanına istifler parasını, e, birikim yapar ama der ki bende yok. Hadi seninkini yiyelim. Siz de kurban olma psikolojisiyle aman onu kaybetmeyeyim, aman onun onayını kazanayım, aman onun e, sevgisini bir nebze alabileyim düşüncesiyle bu noktada kendinizi kullandırtabilirsiniz. Çok gördüm arkadaşlar. Kredi, narsistin kredi borçlarını ödeyen, narsiste araba alan, narsiste ev alan, sadece bunlar erkek kısmı için söylemiyorum. Bayanlar da bunu yapıyor maalesef. Ve bayanların bunu yapması maalesef ilişkideki dengeleri daha da alt üst ediyor. Zaten dengesiz giden bir ilişki daha da alt üst ediyor. Bayanların yaptığı bu tutum tamamen ebeveyn tutumuna dönüşüyor. Bakım veren tutumuna dönüşüyor. Bu sefer ilişki daha çıkılmaz boyuta geçiyor. Velhasıl kelam işin özü arkadaşlar, sizlerden e, tüm geçmişini saklarlar. Yaşadıkları istismarları saklarlar. Yaşadıkları acıları saklarlar. Kendi kişiliklerini saklarlar.
E, çünkü hiçbir zaman kendi kişiliklerini ortaya koymazlar. Hep bir mış gibilik vardır. Yani değerliymiş gibi davranma, kültürlüymüş gibi davranma, e, görgülüymüş gibi davranma, iyiymiş gibi davranma ama hep miş gibidir, mış gibidir, gerçek değildir. Gerçek kişilikleri her zaman saklıdır, gizlidir. Her şeyleri saklıdır, gizlidir bu tarz insanların. Çünkü kendileri olmaktan korkarlar. Kendilerini son derece değersiz hissettikleri için hiçbir zaman kendileri gibi davranamazlar. Bu sebeple aslında neleri saklar değil, neleri saklamaz desek daha doğru olurdu. Çünkü çoğunlukla e, her şeylerini saklarlar, kişiliklerini dahi saklarlar, üzüntülerini, acılarını, mutluluklarını, her şeylerini saklar bu insanlar. Kendilerine güvenleri yoktur çünkü. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.